Merhabalar arkadaşlar. Happy Grounders, Happy Wheels'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sanki aynı.
Granny hep şuradan gördüğüm için aklıma geliyor.
Her bak uzaktan baktım aynı oluyor. Elime elime sürmedim bile.
Hmm, Obzetu Casure.
Ondan sonra şey yemeğe verdim, gittim yedim su.
Benim Park el kanlı.
Baktım cevabı değil.
Dur biraz eğlenelim.
Tavuğuna cevabı verdim.
Babacık.
Bu nasıl?
Nereye eğlenceye gidiyoruz baba? Oğlum manyak mısın oğlum sen?
İçi böyle geliyor buz gibi. E tavuk dedi ben sabahtan sabahtan sen ekmeğim hala buz gibi diyorum.
Baba bırakma beni. Tamam oğlum geliyorum. Sen iki dakika şurada bekle.
E kan çok ya.
Hayır. Dondu birden.
Acayip zor olur bitirdi.
Oh hayır. Donarken ördünüz demek istediğiniz bir şey var mı? Sargı bezi olan var mı? Sargı bezi olan var mı? Oh, point. Şu an.
Ulaşamıyorum niye?
Hmm, R B T.
Sandıklar bitmiş ki.
Hmm, merhaba baba. Bugünkü gezintimizde ne olacak? Oğlum bugünkü gezintimizde öleceğiz. Hayır baba. Sen manyak mısın oğlum sen? Yürü git kendini öldür. Beni niye öldürüyorsun? İyi düştüm de zaten. Hmm. Oh kafam. Hayır. Bir... Aa, neredeyim abi, neredeyiz? Ne kadar kötüsünüz.
Ya on bir de hala konuşuyorsun ha, gördün mü? İnsan konuşuyor ne bileyim ben de.
Peki. Aa tamam.
On için diyorum ne yapayım on için ne var?
Manyak basma. Ya kudufman. Eğlenceli bir bölüm. İki. Ya hepsinden en kanlı anlarını mı göstersek? Durun. Extra on menü diyelim. Hepsinin en kanlı anlarını gösteriyor.
Ne oldu? Bunun arkasında her şey güzel, güzel duruyor. Hem önüne kayması.
Ee, All-Star'a cesur diyelim. Flash.
Erşini taktım olmadı. Seninkini taktım çarpı geldi.
Bu neydi lan?
Benim seninki.
He, yine yani ben araya aradığında ulaşılmıyordu.
Ha bu.
Onu takınca çarpı gidiyor. Diğer ondan arkası yok ama ondan var demek ki.
Var he.
Ben bu çarpı.
Neyse çeksin de geri al. Ne yapayım? Olan o kartı.
Erşini de taktım o da birmiş, iki değil birmiş. Baktım.
Şey
Belki verir mi?
Hmm, merhabalar. Ah.
İşte o iyi olmuş bir olsun da çıkarması lazım.
Ya ne gülüyor?
Hı.
Geri olan gel.
Çabalamış ama o da birmiş. Boşuna çabalamış. Göster dersin abi belki de bir.
Ana bunu kadar çıktı.
O çocuk da gitti. Ya bağırma yeter ya. Ya sus bir şey demiyorum.
Ha, sen konuş ben ne bileyim.
Ben kendim o zaman. Hayır, hayır, hayır. Yapma ben crack man to four, man four. Hayır, hayır. Lanet olsun federal azanları. Lanet olsun oğlumun bağırsakları.
Kendini de basar. Bağırsakları. Neden bir şey oluyor? Çekmesen.
Anne.
Allah Allah.
Razı olsun.
Böylesini bekleyi sana bayılıyorum.
Benim kızım.
Ben şu oğlum.
Yuhu! Punch and cracks your man too far.
Ay. Altta kal, arkada kalan öldü. Altta kalan canı çıktı. Her şeyi.
Hadi be düşelim.
Ne?
Vuhu, nasıl uçurmuyor?
Deneyebilir miyim?
Ha.
Ben sizden daha hızlı yaparım. Yapayım mı?
Ne bundaki kanalım buydu neyse. Ekstra ne diyelim? Baba oğul bir keyfe çıkacağımız bir tane var mı? Traktör çıkar bir gidelim, o neymiş? Ha buydu, dur. Bakın. Aa işte size. Konlu on.
Çok komik.
Resort River. Hayır.
Oh!
Küçük Tim evinden çok uzaklarda yaşıyordu. Bir gün babası Tim'i aramaya gitti.
Elime
Tim oğlum neredesin? Sana çay olarak getirelim, evde ne istiyorsan hazırlayalım demiş. Tabii o da kabul etmemiş. Neden lan hep ben? Neden lan? Oğlum mu geliyorsa kafanı ağzını burnunu kırarım. Hayır gelmeyeceğim. Neden biliyor musunuz? Hmm, demiş. Babası çok kızmış. Gitmiş aramaya. Hmm. Hmm.
Bir yırttım.
Babası kaskını takmış.
Al sesini.
Taktığı gibi de. No, no, no. Aha, kazık saplanmış. Kazıkla ilişkiye girmiş. İşte kazıkla girdiği ilişkinin sonu. Kazıkla girdiğiniz ilişkiden sonra neler yaşadınız? Çok kötü şeyler, çok. Ayrılmak istiyorum ama ayrılamıyorum. Çünkü o sargı bezi. Gördüğünüz gibi konuştuklarını duydunuz. Bayan Ters Elman'ın konuştuklarını da duymak istersiniz.
Bir de bayan bile bilek.
Hmm. Neyse ya, biz diğer partı gidelim. Bakalım diğer partta en diş partı neredeydi?
Bir tane kişi daha var.
Aralık.
Onun canı çıktı.
Aa, ben ona karıyla.
Hayır.
Ben onu geçtim. Ben içine girdim onunla.
He, hiç oynamadım.
Girdim. Girdim.
Ben de girdim, ben de girdim.
Yemin. Nasıl girdin?
Aa, sus söyle tut. Aa.
Dişlerinde parçaladım. Ama ben dişlerinden içeri girdim. Ölmedim hiç de. Hatta
Sus be.
bin kere girdim.
Kalpler filan sökülüyor.
Hatta içinde eşek var.
Dişlerini fırçalamayı hiç düşündün mü oğlum?
İçinde eşek var değil mi? Evet. At o.
Ya yeter Allah bismillah dedirteceğiniz ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Dilime gir.
Girmeyi başardı ama ölmeyi başardı. Hmm, hayır. Evet yaşıyoruz. Oğlum neden çıktın? Hayır! Oğlum beni de alın! Beni de alın! Oğlunun ölümünden sonra bir toz sordum. Götüme kazıklar girse ben de olurdum.
Ay çok komiksin abi.
Oh kanlar içinde. Oğlumuz düşerken biz ne yapıyoruz işte? Kalp düşüyor. Kalp. İzler. Kalbin düşüşünü izleyelim. İşte kalbi yakaladık.
Sonra çocuğumuzun
Kalbi yakaladık. Çocuğun ölümüne. Çocuğu düşerken bakın.
çocuğun kanları da dökülür. Kendi halimiz.
Kolum kopmuş olabilir ama buradan sağ salim çıkamayacağımı da bilirsem.
Girdik.
Dressing iki. Eşek!
At o at.
Valla eşek sen ben vaça.
At o.
Okey. Wow, kalbim. Eşek yemeye çalışıyor.
Kalbi yemeye çalışan eşek. Ona içinde bir de böbreğimiz varmış. Bisiklet.
Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Nasıl yapıyoruz? Ben ben ben. İlk ben oynayacağım. Hayır.